Logaritma fonksiyon grafiği konusunda grafikten değer okuma alt başlığıyla sorularımıza devam ediyoruz. Fx fonksiyonu eşittir logaritma a tabanında x fonksiyonunun grafiği verilmiştir. F125 kaçtır diye sorulmuş. Grafiği incelediğimde x eşittir 5 değerinin fonksiyonda 1'e gittiğini görüyorum. Buna göre x eşittir 5 için diyorum. F5 değeri eşit olacak logaritma a tabanında 5'e ve bu da 1'e eşit olacak. Logaritma tabanını gönderiyorum. 5 eşittir a üzeri 1'den a eşittir 5. Bizim logaritma tabanımız 5. Buna göre fonksiyonumu tekrardan yazıyorum. Fx eşittir logaritma 5 tabanında x olacak. F125 değeri sorulmuş. X yerine 125 yazarsam logaritma 5 tabanında 125. Bu da eşittir logaritma 5 tabanında 5'in 3. kuvveti demek 125. Buradaki logaritması alınan sayının kuvveti başa çarpım olarak geçer ve sonuç 3 olur. Doğru cevap B seçeneği. Fx eşittir logaritma a tabanında x fonksiyonunun grafiği verilmiştir. F36 artı f1 bölü 6 toplamı kaçtır? Yine soruda fonksiyon grafiğine baktığımda 6 değerinin 1'e gittiğini görüyorum. Buna göre x eşittir 6 değeri için fonksiyonu yeniden yazarsam f6 eşit olacak logaritma a tabanında 6 ve bu da 1. Logaritma tabanını gönderdim. A üzeri 1 eşittir 6'dan logaritma tabanım 6 olacak. Buna göre fonksiyonum fx eşittir logaritma 6 tabanında x olur. F36 değeri eşittir logaritma 6 tabanında 36. Bu da eşit olacak logaritma 6 tabanında 6'nın karesine eşittir. 2 başa çarpım olarak geçer. 2 çarpı logaritma 6 tabanında 6'dan 2 olur. Şimdi de f1 bölü 6 değerini hesaplıyorum. Eşit olacak logaritma 6 tabanında 1 bölü 6. Bu da eşittir logaritma 6 tabanında 6 üzeri eksi 1 şeklinde yazarım. Eşittir diyorum. Eksi 1 başa çarpım olarak geçer ve sonuç eksi 1 olur. Bize de f36 artı f1 bölü 6'yı sormuştu. Bu iki değeri toplarsam artı 1 olur. Şıklara baktığımda doğru cevap C seçeneği. Fx eşittir logaritma a tabanında x eksi b fonksiyonunun grafiği verilmiştir. F11 artı a artı b toplamı kaçtır? Bu tip sorularda fonksiyon grafiğini dikkatli bir şekilde inceliyorum. Fonksiyon grafiğini incelediğimde fonksiyonun aldığı x değerlerinin belli bir değerin soluna geçmediğini görüyorum. Bunun anlamı şudur arkadaşlar. Burada fonksiyonu alınan sayı x eksi b değeridir. X eksi b'nin 0 olduğu değer bu fonksiyonu tanımsız yapar. Baktığımızda x2 değerini aldığında tanımsız olduğunu görüyoruz. Yani fonksiyon 2 değerinin x2 değerinin soluna geçemiyor. X yerine 2 yazdığımda 2 eksi b 0'a eşit olacak. Buradan b değeri 2'ye eşit olur.
B değerini buldum. Fonksiyonumu yeniden düzenliyorum. B değerinden sonra fx fonksiyonum logaritma a tabanında x eksi 2 olacak. Daha sonra fonksiyon grafiğine baktığımda x eşittir 5 değeri için fonksiyonun 1'e eşit olduğunu grafikten görüyorum. Bunun anlamı x eşittir 5 değeri için f5 eşittir logaritma a tabanında 5 eksi 2 eşit olacak 1'e. F5 eşittir logaritma a tabanında 3 eşittir 1. Logaritma tabanını gönder. A eşittir 3 olur. Fx fonksiyonum logaritma 3 tabanında x eksi 2'dir. Buna göre f11 değeri x yerine 11 yazıyorum. Logaritma 3 tabanında 11 eksi 2 bu da eşit olacak. Logaritma 3 tabanında 11'den 2'yi çıkarırsam 9. Bu da logaritma 3 tabanında 3'ün karesi eşittir. Sonuç 2 olur. F11'in değerini buldum 2. A değeri logaritmanın tabanıydı. 3 olarak bulmuştum. B değerini de 2 olarak buldum. Toplarsam buradan 2 artı 3 5 artı 2'den 7 olacak. Doğru cevap E seçeneği. Fx eşittir logaritma a tabanında x fonksiyonunun grafiği verilmiştir. F8a kaçtır? Fonksiyon grafiğime baktığımda 1 bölü 4 değerinin 2'ye gittiğini görüyorum. Buna göre yazıyorum. Diyorum f 1 bölü 4 değeri 2'ye gitmiş. Fonksiyonda x gördüğüm yere 1 bölü 4 yazarsam f 1 bölü 4 eşit olacak. Logaritma a tabanında 1 bölü 4 eşittir 2. Logaritma tabanını gönder. A kare eşittir 1 bölü 4. A sayısı 1 bölü 2 olabilir ve A sayım eksi 1 bölü 2 olabilir. Çünkü kareleri 1 bölü 4 olan iki tane sayı vardır. Bunlardan biri 1 bölü 2, diğeri eksi 1 bölü 2'dir. A sayısı logaritma tabanı olduğundan logaritma tabanı negatif olamaz. Bunun için A eksi 1 bölü 2 değerini alamaz. Demek ki A'nın alacağı tek bir değer vardır. O da 1 bölü 2'dir. Fonksiyonumu yeniden yazıyorum. Fx fonksiyonu eşittir logaritma 1 bölü 2 tabanında x'tir. Bizden f8a değerini istemiş. Buna göre logaritma 1 bölü 2 tabanında 8 çarpı a değerinde 1 bölü 2 bulmuştuk. Bu da eşit olacak. Logaritma 1 bölü 2 tabanında 8 çarpı 1 bölü 2 4 olur. Eşittir diyorum. Burası logaritma tabanı 2 üzeri eksi 1 olarak yazabilirim. Yine 4'ü de 2'nin karesi olarak yazarsam logaritma 2 üzeri eksi 1 tabanında 2'nin karesi. Bu da eşit olacak. 2 bölü eksi 1'den cevap eksi 2 olur. C seçeneği doğru cevap olacak diyoruz. Fx eşittir logaritma a tabanında b eksi 2x fonksiyonunun grafiği verilmiştir. F fonksiyonunun tersinde eksi 1 değeri kaçtır? Öncelikle fonksiyon grafiğimi dikkatli bir şekilde incelediğimde fonksiyonumun x eşittir 3 değerini alamayacağını görüyorum. Bunun anlamı neydi? F3 tanımsız oluyor. X yerine 3 yazarsam f3 eşittir logaritma a tabanında b eksi 2 çarpı 3, bu ifade tanımsız olacak. Fonksiyonumun tanımsız olabilmesi için buranın 0 olması lazım. Yani b eksi 6 eşittir 0. Buradan b değeri 6 olur. Bulduğum b değerini fonksiyonda yerine yazıyorum. Fx eşittir logaritma a tabanında 6 eksi 2x. Daha sonra fonksiyonumda 1'e giden değere bakıyorum. 1'e x eşittir 17 bölü 6 değeri 1'e gitmiş. X yerine 17 bölü 6 yazarsam logaritma a tabanında 6 eksi 2 çarpı 17 bölü 6 eşittir 1 olacak. Logaritma tabanını gönderiyorum. A üzeri 1 eşittir 6 eksi 2 çarpı 17 bölü 6, buradan 17 bölü 3 olur. 6 ile 2 sadeleşir. A değeri A eşittir 3 çarpı 6 18 eksi 17 1 bölü 3 olur. Logaritma tabanımı da bulmuş oldum. Logaritma fonksiyonumu yazıyorum. Fx logaritma fonksiyonum logaritma 1 bölü 3 tabanında 6 eksi 2x'tir. Fonksiyonun tersinde eksi 1 değerini bulmak için buradaki fonksiyonun tersini almayacağım. Bildiğim bir kural üzerinden soruyu çözeceğim. Bu kuralımızda bir tane A kümemiz var, bir tane de B kümemiz var. Bu kümedeki C elemanı B kümesinde eksi 1'e gitmiş olsun normal fonksiyonda. Yine bu fonksiyonun tersinde de f eksi 1'de de fonksiyonun tersinde de eksi 1 C'ye gidecek. Diyorum ki ben normal fonksiyonuma C gibi bir değer yazarsam ve bunun eksi 1'e gitmesini sağlarsam fonksiyonun tersinde de eksi 1'in kime gittiğini bulurum. Buna göre normal fonksiyonuma bir c değeri yazıyorum. Fc eşit olacak logaritma 1 bölü 3 tabanında 6 eksi 2c, bu da eşittir eksi 1. Logaritmayı kaldırıyorum. Logaritma tabanını gönderdim. 6 eksi 2c eşittir 1 bölü 3'ün eksi 1. kuvveti. 6 eksi 2c eşittir 1 bölü 3'ün eksi 1. kuvveti 3'tür. 3'ü diğer tarafa gönderirsem 6 eksi 3 eksi 2c'yi de sağ tarafa atıyorum. 2c'ye. 6 eksi 3 3 eşittir 2c. Her iki tarafı 2'ye bölersem buradan C sayım da 3 bölü 2 olur. Şıklara baktığımda doğru cevap C seçeneği. Fx eşittir logaritma a tabanında x ve gx eşittir logaritma b tabanında x fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. F5 çarpı g2 kaçtır demiş soruda bize. Hemen burada x eşittir 4 değeri için f4'ün 1 olduğunu görüyorum ve diyorum ki f4 eşittir 1. G fonksiyonumda g5'in eksi 1 olduğunu görüyorum.
G 5 değeri eşittir eksi 1. F fonksiyonunda x gördüğüm yere 4 yazarsam f4 eşit olacak. Logaritma a tabanında 4, o da eşittir 1. Buna göre a buradan 4 olur. Yani logaritma tabanım 4'tür. Aynı işlemleri g fonksiyonu için yaparsam, g fonksiyonunda x gördüğüm yere 5 yazarsam logaritma b tabanında 5 eşittir eksi 1. Logaritma tabanını gönderdim. B üzeri eksi 1 eşittir 5 ise b de buradan 1 bölü 5 olur. B değerini de bulmuş oldum. F5 çarpı G2 fonksiyonunu yazacak olursam logaritma a 4'tü. 4 tabanında 5 çarpı g fonksiyonum logaritma 1 bölü 5 tabanında 2. Logaritma 4 tabanını logaritma 2'nin karesi tabanında 5 çarpı logaritma 1 bölü 5'i de 5 üzeri eksi 1 tabanında 2 şeklinde yazıyorum. Burada kuvvetler başa alıyorum. Kuvvetleri başa aldığımda 1 bölü 2 çarpı 1 bölü eksi 1. Çünkü bunlar logaritma tabanlarının kuvveti. Çarpı birinci logaritmam logaritma 2 tabanında 5 çarpı ikinci logaritmam logaritma 5 tabanında 2. Buradan logaritması alınan sayı logaritma tabanı, logaritması alınan sayı logaritma tabanı sadeleşir. Burası 1 olur. Buradaki işlemi yapacak olursam eksi 1 bölü 2. Ve buna göre eksi 1 bölü 2 çarpı 1'den de sonuç eksi 1 bölü 2 olur. Doğru cevabımız B seçeneği. Bu sorumuzla logaritma fonksiyon grafiği sorularını da bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde logaritmanın günlük hayatta ve bilimde kullanımıyla ilgili sorular çözeceğiz. Bir sonraki ders görüşürüz. Başarılar diliyorum.